Merhabalar. Illustrator, Adobe'un Illustrator uygulamasında geometri çizimleri yapan kişiler için şöyle bir tavsiyede bulunayım dedim. Bir üçgen çiziyorsunuz. İşte çemberin merkezi gerekiyor veya diklik merkezi gerekiyor. Bunun için yapılabilecek kaçak bir yol var. Illustrator'da bunlar net olarak gösterilmiyor. Ama mesela Corel Draw'da çok daha rahat yapabilirsiniz bunları. Çünkü Corel Draw'da açıortay çizimler olsun, diğer çizimler olsun veya pergel cetvel çizim felsefesiyle çok rahat çizimler yapabiliyorsunuz. Ama Illustrator daha popüler olduğu için kullanımda orayı nasıl aşabilirsiniz? Orayı aşmak için biraz korsan bir yol. Nedir o da? Geogebra kullanabilirsiniz. Buradaki yaptığınız çizimi farklı kaydederek, vektörel olarak farklı kaydederek Illustrator'da açıp üstünde işlem yapabilirsiniz. Bir tane örnek yapalım. Bir üçgenin iç teğet çemberini çizmeye çalışalım. Öncelikle az önceki gibi burada geometri kısmına girerseniz kullanım arayüzü olarak geometri arayüzü gelecektir. Burada eksenlerden ve ızgaradan bir kurtulalım. Şimdi bir çokgen çiziyorum. Çokgen aracıyla bir üçgen olarak onu çizdim. Daha sonra burada şu A noktasını taşıyalım. Kenar üstünde kalmasın. Şimdi işte çemberin merkezi açıortayların kesiştiği nokta olduğu için daha fazla kısmından açıortayı seçiyorum. Bu kenarla bu kenarın açıortayını aldım. Şununla şunun açıortayını aldım. Dolayısıyla kesişim noktası bizim iç teğet çemberin merkezi oldu. Kesişim noktasının da uygulaması var. Onu da alttan daha fazla kısmı az önce gördünüz. Oraya girip şurada bir yerde kesişim noktası olması lazım. Onu bir bulalım. Neredeydi? Şu kesişim noktasını seçiyorsunuz ve bastığınız zaman D noktası şu anda iç teğet çemberin merkezi. Mesela bununla iş yapabilirsiniz. Peki bu fazla olan kenarlarla ne iş yapacaksınız? Taşıma, yani mouse kısmını seçip üstüne basın. İster şuradan gizle deyin seçerek şöyle nesneyi göster veya gösterme gibi seçenekler olması lazım. Veya menü kısmı var. Yani C1 kısmında şuraya tıklarsanız silinir. Bunun üstüne gelirsiniz, tekrar silinir. Ama bunun kısa yolu kontrol H, Hatay'ın H'si, onunla da klavyeden yapabilirsiniz. Şu an ben onunla yapıyorum. Şimdi D noktası iç teğet çemberin merkezi. Peki çemberi nasıl çizeceğiz? Şimdi çember çizim araçlarına baktığınız zaman burada ne var? Merkez ve nokta lazım. Dolayısıyla merkezimde ama çember üzerindeki bir nokta gerekiyor. O noktayı da bulmak için D'den bir kenara dik çizeceğiz. Kestiği nokta çemberin üzerindeki nokta olacak. O yüzden dik doğru aracını seçtim. D noktası dedim. AC kenarı seçtim. Şurası bizim çemberin üzerinde olan nokta olacak. Yine ne yapacağım? Ben o noktayı kesişim noktası olarak uygulamaya İşaretleteceğim. O yüzden kesiştir aracını seçtim. Kenarı seçtim ve doğruyu seçtim. E noktası, artık çemberi çizebilirim. Çember aracımız neredeydi? Şurada merkez diyorum. D noktada E. Buyurun size işte çember merkeziyle birlikte yine bunu gizledim. Hatta E noktasını da gizleyebiliriz. Bunu oluşturdunuz. Peki ben bunu nasıl Illustrator'a aktaracağım derseniz hemen geliyorsunuz sol üst köşede farklı kaydet diyeceksiniz. Farklı kaydette SVG resim diyor ama bu vektörel bir çıkarım oluyor. Bunu kullanacağız. Bir isim verebilirsiniz. Dosyayı kaydet diyeceğim ben. Bunu indirilenlere kaydedecek. Daha sonra ben indirilenlerde şu anda ekranda gözükmüyor ama dosyanın üstüne sağ tıklıyorum. Birlikte aç diyorum ve Illustrator'ı seçiyorum. Şimdi bu uyarı geliyor. Kırpma, bunlar önemli değil. Bunları tamamlayabilirsiniz. Bir de font uyumsuzluğu var. Çok önemli değil. Bu şekilde geldi. Peki ben şimdi burada bununla resim gibi görünüyor. Nasıl oynayacağım? Üstüne bir çift tıklayın. Sonra sağ tıklayın. Bir saniye. Evet, grubu çöz seçeneği gelecektir. Yine sağ tıklayarak yaptık. Çift tıkladıktan sonra grubu çöz dedikten sonra artık siz bir boş yere tıklayalım. Buradaki yine çift tıklayarak girerek her araçta bakın ayrı ayrı inceleyebilirsiniz. Şu arka fonu iptal ettim. Noktaları silebilirsiniz. Yani bildiğiniz çizimi yapmış durumdasınız. Bakın şunları ayırabilirim. Şöyle iptal edebilirim. İsterseniz uygulamada GeoGebra'da bu ayarları yaparsınız. Bunlar daha küçük görünür. Böylece tam olarak çiziminizi yapmış olursunuz İç teğet çemberle birlikte. Bunu tabi GeoGebra uygulamasında diklik merkezinde aynı şekilde yapabilirsiniz veya diğer şeylerde. Önemli olan dışarıya export ederken, yani farklı kaydederken SVG uzantısıyla kaydedip Illustrator'da onunla açmanız. Umarım faydalı olur. Hoşçakalın.